Bilgi Deryası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Evet.
Bugünkü konumuz boş ders.
Boş ders. Bakın çocuklar, boş ders.
Boş ders nedir? Boş dersi nasıl
Öyle kafanızda... He, bu, söyle söyle.
<laughs> değerlen? Ne diyeyim abi, boş ders yapıyoruz.
Tamam. Hayır oğlum öyle değil. Boş ders dediğin şey. Aa, boş ders. Le, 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 le. Değil.
Evet.
Boş ders asıl eğitim sisteminin ustalık eseridir.
Evet.
Yani hiçbir şeyden öğrenemediğiniz bir sürü bir sürü şeyi bir tane boş dersten öğrenirsiniz.
Evet.
Çocuklar bugün boş ders deyince götümüzü başımızı sar. Değil, öyle değil.
Değil.
Sen kendi kendine böyle erkekten birbirine itişip kakıştı o nereden geldiğini bilmediği cinsel enerjilerinin, o enerjinin ne olduğunu bilmediğini, nereye akıtacaklarını bilmedikleri o boş dersteki kişnemelerinden bahsetmiyorum. Hocalı boş ders.
Ha.
Hoca gelir der ki çocuklar bugün ders işlemeyeceğiz.
Konularımızı bitirdik. Ders işlemiyoruz.
Bugün boş ders gibi geçecek ama işte öğretmenlik orada çıkar Nihat'ım. Öğretmenlik orada çıkar. O boş dersi nasıl geçirecek? Şimdi iki tür boş ders hocası vardır. Biri der ki kendi sıkılmış, kendi o mutsuz hayatından böyle evdeki evliliğinden sıkılmış, her şeyinden sıkılmış, bir hayalini gerçekleştirememiş, ömrü burada çürüyüp gidiyor.
Evet.
O evet, sık coğrafya büyük adammış, o bir tane araba taksidi ödüyor, onu da bir çıkıp da kahvede bir şey oynayacak, onun hayalini koyuyor.
Coğrafya öğretmenim bir, evet.
Ulan ben ne hayaller okudum, ne oldu falan filan. O böyle hayal kırıklıklarını der ki, oğlum ey bir fıkra bilen var mı der.
Varoluşsal sıkıntılarını.
Bak neşeyi nerede arıyor, oraya kadar düşmüş. Öğretmenin neşe aradığı boş dersler. Ey bir türkü söyleyen var mı? Mesela soruyorum burada. Oğlum ey bir türkü söyleyen var mı bilen? Alper! Ver bakayım. Söyle bakayım oğlum bir şarkı. Ey otur bakayım. Bak Alper'i ne yaptık? Alper'in bir hayat becerisinde güldük.
Evet.
Ulan bir şarkıyı bile beceremiyor. <laughs> Otur bakayım, otur söbe kafalı falan dedik böyle. <laughs> Bak sınıfa bir neşe gelmeye başladı bile.
Evet. Evet.
Mesela orada bir bicirik bir kız olur mesela. Kız! Sinem! Kalk bakayım. Kalk sen bir şarkı söyle bakayım.
Şu an ayakta mı?
Ayakta. Aa kızım ayaktaymış zaten. Kızım otur otur. Ne bileyim ben ayakta mı? Şu kadar kız ya şu.
<laughs> Evet, evet.
Vallahi parmak gibi bir şey. Evet kız bir fıkra anlat bakayım. Şimdi böyle güzellikler olur oğlum falan. İşte şeyin çocuğun biri kalkar bir şey yapar falan. Sonra bir tanesi derdini anlatır. Mesela o da olur oğlum mesela. Biri der ki kalkar önlülükler. Oğlum sen niye kravatın böyle falan filan dersin mesela.
Der ki benim babam mı? Öyle bir şey mi?
Tabii tabii oğlum bu der ki yani dedemin de taktı, dedemden babama kalan bizim kadim kravat der. <laughs> Okuduğumuz kadim kravat, dedemden babama, babamdan bana geçen, benimden de inşallah oğluma geçmez de yani ki görünen o fakirlik gibi o nesilden nesile aktaran kravatıyla konuşan çocuk olur.
Evet.
Efendime söyleyeyim bir şeydir oğlum, bir neşedir, bir...
Aa, ders çalışan kız olur ya, o var.
Ha önde hala not alan.
Aşırı önemsediği için
Evet not alır bir şeyler olur oğlum. Vay be güzel günlerdi ya. O zaman bir öğretmenlerimizi de şey yapalım. Madem boş ders şey yaptık.
analım. Evet.
Efendim öğretmenlerimizi de analım.
Bir.
Sınıf öğretmeni.
Oğlum sınıf öğretmeni bunlar çile, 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 çile. Öğretmen olduğumuz güne lanet gelsin, lanet gelsin.
Bunlar daha çok ilkokullarda falan oluyor.
Oğlum ilk başladıkları günden itibaren emeklilik günü sayarlar.
<laughs> Evet.
Sayaç kurarlar, emeklilik günü sayarlar. Oğlum düşün, söbe söbe motor becerileri oturmamış gerçekten daha sıçıp sıçmadığı belli değil.
Hayatta da amatör.
Her an sıçabilirler yani. Daha o aşamaya gel onlara böyle vay okuma yazma öğretsek de bir şey yapacak da falan filan derken derken işte bir şeyler öğretiyor. 2 2 4 bilmem ne falan filan derken bir noktaya getiriyor 5'e, sonra ne oluyor? Tekrardan birinci sınıf alıyorlar. Oğlum Sififos muydu o kayayı taşıyan? Sınıf öğretmenler öyledir oğlum.
Evet.
O kayayı taşırlar, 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 tekrar yuvarlanır. Taşırlar, taşırlar, tekrar yuvarlanır. Gerçekten bir kader mahkumu gibi, efendim, Sisyphos gibi insanlardı.
Evet. Evet.
Onlar emekçiler.
Evet.
Öbürü nedir oğlum? Sonra geçtik.
Ondan sonra artık alan uzmanlıkları başlıyor.
Ha, alan uzmanları vardır.
Mesela matematikçiler var.
Şimdi oğlum onu matematikçiler falan da ikiye ayıralım. Sinirliler. Sinirliler ekseriyetle kimler? Birinci matematik.
Evet.
Oğlum matematikçi sinirli olmazsa öğretemez.
Evet. Evet.
Öğretemez oğlum, zaten o fakültede eğitim alırken sinirli olmayı da öğreniyor yani.
Tebeşir fırlatma eğitimi değil mi?
Oğlum onu diye evet onu şey yapar ama ne yapar? Bakın şöyle değil mesela. İşte buradaki yerin ne olursa Alper ben sana konuşma demedim mi? Deyip tepeşir atmak değil. Buradaki y'yi kaldırdığımız x'in değeri ne olur deyip vurguyla atanlar.
Evet.
Bunlar usta hocalar.
Evet.
Kalmadı o usta hocalardan o tepeşir atan.
Tabii.
Ting eder bile böyle millet kendine gelir oğlum. Çok güzel olur.
<laughs> Evet, çok güzel olmaz.
Ne olur Alper ne olur? Otur yerine falan derler.
Ama matematikçilerin öyle bir durumu var değil mi?
Çık dışarı hayvan herif. Evet, o da olur.
Evet.
Evet. Fizikçiler de sinirlidir.
Evet.
Fizikçiler de sinirlidir. Fizikçiler alıngandır.
Nasıl yani böyle bir şey?
Alıngandır. Mesela bir şey anlatır. Evet buradaki neydi kütle böyle bilmem. Anlatmıyorum ve buradan sorumlusunuz.
<laughs> Hayır.
Böyle küser ya, küser. Anlatmıyorum.
Tamam.
Ben bunları kendime mi anlatıyorum? Ben bilmiyor muyum kütle nedir, hacim nedir falan filan diyen öğretmenler vardır.
Ha şey, alınganlık yapıyor, evet.
Evet, evet. İngilizce hocaları. Genellikle kadın olurlar.
Evet, evet.
Ekseriyetle ve ikinci aydan sonra hamile kalırlar.
<laughs> Ya bu öyle bir şey değil.
Öyle öyle oğlum. İngilizce hocası dediğin hamile kalacak. İki ay böyle ha hevkat hezgatlara geldik falan der demez bakarsın lanet gelsin karnı büyüyor. Gene kaldık hevkat hezgatlarda. Gider İngilizce öğretmeni gelir bedenci. Ne yaptınız oğlum, ne öğrendiniz İngilizce'de? What is your name? <laughs> How are you? Yattı uyudu falan gibi bir İngilizceye geçersin. Bakın oğlum how are you dedik ya, how are you? Öğretmenim ya bu cimbomun hali ne olacak falan dedim ya falan diye böyle. Kısırsanız İngilizce öğretmen olun. Hemen hamile kalacaksınızdır. İngilizce öğretmenliği böyle bir şey oğlum. Böyle bir şey.
Aa.
Bedenciler.
Evet, bedencileri zaten bahsettiğiniz gibi.
Vay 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 vay.
Oğlum genelde birçoğu göbekli olur.
Evet ama eskiden hepsi fitti. O detayı unutmayalım.
Öyle miydi?
Hep bu detay verilir.
Evet, eski işte bizim dönemimizde oğlum göbekliler hasıl olmaya başlamıştı.
Evet.
Hep şeyle gezerler. Hocam sen bu Toyota'yı ne yaptın? Sattın mı? Doblonu ne yaptın? Nissan arabayı ne yaptın? İtalyan araba alacaktım. Renault vardı. Araba, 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 araba diye gezerler. Arabayı çok severler.
Evet.
Beden eğitimi öğretmeni oğlum mesela beden eğitimi öğretmeni şöyle söyle.
Bir de top vermemeyi seviyorlar.
Bir tane oğlum kötü bir tercih sun, ben de B şıkkını söyleyeceğim.
Hani evin yanacak ya da bacağın ya da bacağın.
Hocam ya evin yanacak, bütün mal varlığını kaybedeceksin ya da voleybol topunu ayakla vurulacak. Oo! Voleybol topunu ayakla vur. Yani hocanın canını al.
<laughs> Anladım.
Canını al ama o voleybol topunu ayakla vurma oğlum. En bildiğin kadim bilgi budur.
Evet.
Voleybol topunu ayakla vurdun muydu adamlar da kafa gidiyor. Bedenciler genelde çıkarlar dışarıya. Ne yaptınız, ne ettiniz derler falan. Erkekler zaten şeydir, kıpır kıpır maç yapak diye bekliyordur.
Hocam top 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 diyor.
Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum der. Hadi erkekler şurada top oynasın, kızlar da şurada liklesin. Yani liklesin derler, liklesin şurada onlar da ne yapsın gibi.
Voleybol oynasın, badminton oynasın.
Ama bazen de şöyle olur. Vay gene maç oynayacağız diye erkekler çıkar. Derler ki ne der hoca?
İşte bugün
Ya mı top oynayacaksınız? 19 Mayıs yaklaşıyor. Ya <laughs> İkişerle eşleşin, üçerle eşleşin, öyle yapın, bilmem ne yapın.
o daha seçme aşaması var onun ama.
Çok sıkıntı evet.
Yani yırtmak için seçme aşamasında söylediği yönün tersine dönüp gerizekalı gibi davranırsanız bundan yırtabilirsiniz.
Ha gerizekalı taklidi. Ben hocam sağımı solumu hiçbir şey, ben hocam ben emmesilim vallahi falan diye böyle öyle yırtabilirsiniz.
Evet. Evet, evet. Evet.
Şey de vardır oğlum.
Ne?
Manyak bedenci böyle milyonda bir de görürse yani evet handbol öğreteceğim diye.
Ciddiye alan bedenciden bahsediyorsun.
Ya hocam futbol öğretme, futbol oynat.
Evet.
Handbolu size yutturacağım falan diye böyle şey olur böyle.
Evet.
Deliler olur falan filan.
Senede bir iki şey geliyordu ama ya böyle kasalar gelip takla atma denemesi yapılıyordu yani.
Hocam daha yeni mezundur falan filan da ondandır zaten. Öbür sene attırmaz, top oynatır. Şimdi çocuklar sinirli demişken bu sinirlinin başyapıtı kimdir? Sinir.
Tarihçileri mi diyorsun?
Hayır, sinirli. Okulda sinir dediğinizde görünce kim dediğiniz öğretmen kimdir?
Müdür yardımcısı. Kim?
Herkes müdür falan diyecektir değil mi? Değil, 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 değil. Müdür yardımcısı.
Yardımcısı. Evet.
Bakın müdürle sinirli olmaz.
Evet.
Ne yapıyorsunuz ya, geçin bayım oğlum falan filan der. Müdür böyle azade yaşar.
<laughs> Çelik kapılı odalarında.
Müdür yardımcısı. Hep şöyledir oğlum. Müdür yardımcısı geliyor. Öğretmenim biz Nihat ulan bir şey ulan derken böyle tokatı yersin.
Bir şey yapmadık öğretmenim.
Öyle bir şeydir. Müdür yardımcıları aniden sınıfa girer. Aniden bir çantanızı arar. Aniden çıkın der falan böyle. Yani gerçekten bir örnek vereceğim de.
Eğitim, <laughs> hayır, hayır, eğitim sisteminin kolluk kuvveti gibi düşünebiliriz.
Bravo eğitim sisteminin kolluk kuvvetleri gibi diyebiliriz. Resim öğretmenleri, bunu demiştim oğlum.
O zaten
Girer. Eskiden şey vardı ya, bir 29 Ekim bayramı çizdim ben.
Hiç perspektif de öğretmez, <laughs> renk de öğretmez.
Evet, hiçbir şey.
Bitmiştir artık hayallerin, kaybolan hayallerin içinde yuvarlanmış gitmiştir yani böyle. Resim öğretmenleri budur.
Müzikçiler de aşağı yukarı.
Kim?
Müzik öğretmenleri.
Ya müzik öğretmeni, blok, evet. Müzik dediğimiz nedir oğlum? Eğitim hayatımızda müzik dediğimiz şey blok flüt dediğimiz şeydir yani.
Marka vermeyeyim ama blok flüt işte.
Blok flüt deyince nedir oğlum?
Nedir?
Tükürük.
<laughs>
Oğlum onun için açarsın böyle vidayı fıp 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 diye böyle içinden, hatta birbirimize yapardık. Oğlum baksana ya fıp diye böyle içindeki tükürükleri savura savura. Tükürük içinde bir müzik eğitimi. Edebiyatçıları şey yapalım.
Evet.
Oğlum genelde başı önde gelir böyle. Günaydın çocuklar falan. Bir hayatta yılmışlık vardır.
O okumuşluktan geliyor.
Ve ekseriyeti boktan şiir yazar.
Ama olsun, okumuşluktan dolayı.
Oğlum edebiyat öğretmenlerimiz genelde bir boktan şiir. Ya benim de bir şiirim var çocuklar, okuyayım mı okumayacağım falan der.
O oku, o oku.
Ha, ya, sevdaydı eğer kırık kanadınsa falan diye bir şeyler okur yani. Çok düşkündürler.
Evet.
Yani hem hayatta düşkündürler hem de böyle şiire düşkündürler gibi bir şeydir.
Ha, şiiri. Evet.
Milli güvenlik hocaları.
Aa, evet.
Anlattık hocam, anlattık.
Albay malbay geliyordu ona.
İlin, ilçenin mülki, en askeri mülki şey işte o il jandarma komutanı ise albay gelirdi. İlçe jandarma ise bir yüzbaşı gelirdi. Ne yapıyordunuz çocuklar falan derdi. Ulan <laughs> dedik böyle. Öğretmen maskenin belli değil falan filan. Kimisi böyle sevecen olur, kimisi asker gibi sert olurdu falan. Ya o da şeydi işte yani. Vatandaşlık dersi alırdık falan.
Evet.
Ulan ne güzeldi ya. Ha boş derste iki tane öğretmen olur, onu da geçelim. Bir tanesi boş ders oğlum sessiz durun, önünüzden açın kitap okuyun falan diye. O da kendi kendine bir şeyle uğraşacaktır. Belli bir işi vardı, telefon kondurlar falan.
İşi var.
Ya da evet oğlum bu fıkra anlatıcılar.
Ya da sınav okuyordur.
Fıkra düşkünü boş dersçiler. Evet şimdi biz de o günleri yad edelim bu boş derste. Lingir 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 fıkra zamanı.
Ling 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 ling.
Normalde şiir gibi. Yani şiir gibi bir şeydir.
İçinizden okuması gereken mi?
İçinizden okunabilen böyle. <laughs> Ama bugün anacağız fıkrayı. Nihat abiniz bir fıkra okuyacak. Ben de ona nasıl anlatması gerektiğini öğreterek bugünkü masal saatimizi bitireceğiz.
Ben mi fıkra anlatacağım?
Evet bir fıkra anlat. Bir ama şey temelli falan bir fıkra anlatalım. Klasik.
Temel fıkrası mı istiyorsun bir de?
Evet temel fıkrası.
Abi çok korku, çok cringe bir şey yapacağız ya.
Yap bakalım oğlum.
Temel fıkra. Bir dakika, bunu arayıp bulacağım yani.
Evet. Oğlum yapay zekaya soralım, sesli anlatsın.
Öyle bir şey istiyorsan yapalım.
Evet hemen yapalım, hemen hemen yap. Evet. Evet bakın gördünüz, teknolojiyi de kullanıyoruz artık.
Bana bir temel fıkrası anlat.
Böyle de bir eğitmenciyiz. Anlat.
Temel'e bir gün sormuşlar, deden kaç yaşında öldü? Temel cevap vermiş, doğduğu yaşta. Soran kişi şaşırmış, nasıl yani? Temel gülerek, adam doğar doğmaz küt diye düşmüş.
Komik bir temel fıkrası anlatır mısın?
Kanım dondu.
Elbette bir fıkra daha anlatayım. Temel, uçağa binmiş ve hostes yanına gelip sormuş. Beyefendi, kahve alır mısınız? Temel, hayır, almayayım demiş. Hostes tekrar sormuş, çay ister misiniz? Temel yine, hayır, teşekkürler demiş. Hostes son bir deneme daha yapmış. Peki, kola. Temel, koltuğunda iyice gerinerek cevap vermiş. Kola da almayayım. Ayakta içmeyi daha çok severim.
Şiveli anlat. Şiveli temel fıkrası anlat.
Tabii Karadeniz şiveli bir temel fıkrası anlatayım da gülün biraz. Temel, Fadime'sini almış da doktora gitmiş. Doktor Fadime'yi muayene ettikten sonra Temel'e dönmüş. Temel, hanımınızın durumu pek iyi değil. Bir ay boyunca sadece sebze yiyecek, et ve yağdan uzak duracak.
Şivesi yok.
Doktor konuşuyor daha.
Temel doktorun yüzüne şaşkın şaşkın bakmış.
Ha.
Doktor bey, öyle şey olur mu?
Şaşkın şaşkın.
Fadime'm bir ay boyunca sadece sebze yerse ben ne yiyeceğim?
Evet. Bunu Birol Güven mi yazmış?
<laughs> Ya hayır.
Evet. Birol Güven ve Tamer Karadağlı'nın son projesini dinlemiş olduk. Evet.
Evet işte bu yüzden fıkra güzel bir şey değil.
Dünyanın en kısa fıkrasını aşırı doğu şivesiyle anlattı.
Ya sen de bir şey yap, sıkılmıyorsun da ya bundan.
Sıkılmayacağım.
Adamın biri gitmiş dükkana, demiş ağa bir kibritin var mı? Dükkanın sahibi demiş, he var. Vermiş kibriti. Adam çakmış, yanmamış. Demiş ula bu ney? Dükkanın sahibi omuzunu silkmiş. Ula ne olacak, kibrit değil midir, yanmaz işte.
Birol Güven gene iyi ya.
Çok iyi.
Gene iyi. Birol Güven gibi.